Herkese merhaba, mutlu pazarlar. Umarım herkes iyidir. Bugün biraz şu konuların üzerinde dolaşalım istiyorum. Direnişi bırakmak, teslimiyet, içe dönüş ve yeniden doğma, canlılık duygusu, iz sürerek bulma üzerine. Bilmiyorum size bu iki konu nasıl geldi kulağınıza? Sanki biri gece ise diğeri de şafak gibi, öyle değil mi? Yorgunluktan canlılığa, teslimiyetten iz sürmeye doğru gideceğimiz bir düşünce günlüğündeyiz bugün. Hem şair hem düşünür kimliğiyle tanınan çağdaş bir yazar ve konuşmacı olan David Whyte, yorgunluğun bedensel değil, varoluşsal bir hal olduğundan bahsediyor. Gözlerin yorulduğunda dünya da yorulur, görüşün kaybolduğunda dünyanın hiçbir parçası seni bulamaz diyor. Belki de uzun zamandır sandığımız kadar da yorgun değilizdir, öyle değil mi? Belki sadece artık ait olmadığımız bir hayatın içinde fazla kalmışızdır ya da yanlış bir hayatı kendi doğrularımızla sürdürmeye çalışmak. Belki asıl yorgunluk tam da buradan başlıyordur. Bir şeyleri düzeltmeye çalışırız her zaman, öyle değil mi? Kontrol etmeye çalışırız, yetişmeye, anlamlandırmaya çalışırız. Ama hayat bazen artık hiçbir şeyi düzeltme çağrısı yapar bizlere ama biz çoğu zaman bu çağrıyı es geçeriz, farkına bile varmayız. Kimi zaman dinlenmek, hiçbir şey yapmamak değil, kendimize artık savaş açmamaktır. Kaderimizle, geçmişimizle, eksikliğimizle savaşmamaktır. Tatlı karanlığın seni dinlendirir çünkü orada artık hiçbir şeyi kontrol etmen gerekmez diyor şair David Whyte. Bu karanlık yenilginin değil, dönüşümün alanıdır. Birçok mitin kahramanı karanlığa iner çünkü orası insanın kendiyle karşılaştığı yerdir. Clarissa Pinkola Estes'in Mavi Sakal öyküsünde karanlık kadim bir dosttur, İçinden geçmeden aydınlığa çıkamazsın der. Nietzsche de buna benzer yerlere dokunuyor, öyle değil mi? Amor fati, kaderini sev diyor Nietzsche bizlere. Yani yalnızca yaşadıklarını değil, yaşayamamışlıklarını, gecikmiş buluşmaları, yarım kalmış cümleleri de. Çünkü sevilmeyen kader hep yarım kalmış bir hikayedir. Kaderini sevmek körü körüne boyun eğmek mi demektir? Aksine yaşama evet diyebilmek kudretidir. Yalnızca güzelliğe, yalnızca başarıya, Sevince değil, kayba, kırılmaya, belirsizliğe de. Bu evet, insanın kendi karanlığına uzattığı eldir aslında. Byung-Chul Han'ın dediği gibi modern insan artık yapmamayı bile beceremez. Oysa Amor Fati durmayı, bakmayı, anlamayı öğretir bizlere. Her şeyin nedenini değil, her şeyin içindeki anlamı görmeyi öğretir bizlere. David Whyte'ın tatlı karanlık dediği yere açılır işte şimdi bu bakış. O karanlık bir son değil, bir çağrıdır aslında. Yorgunluğunun içinde bile seni dönüştürmek isteyen bir bilgelik vardır ve insan bunu fark ettiğinde artık sadece yaşananlara değil, yaşanması gerekene de güvenmeyi öğrenir. Kaderini sevmek her şeyi pasifçe kabullenmekten ziyade var olanı bütünüyle görme cesaretimizdir. Kayıplarımızla, kırıklıklarımızla, hatalarımızla ve onlara rağmen değil, onlarla birlikte yaşamaya evet diyebilmemizdir. Çünkü belki de yazgı insanın kendine doğru en dolambaçlı yoludur, öyle değil mi? Carl Gustav Jung'un psikoloji ekolünü modern hayata, özellikle de orta yaş krizine, anlam arayışına ve ilişkilerdeki tekrar eden kalıplara uyarlamasıyla tanınan James Hollis'in en bilinen eseri Orta Yaş Krizi isimli kitabında yazıyor. Orta yaş krizinin aslında bir kriz değil, ruhun seni daha derin bir yaşam anlamına çağırması olduğunu söylüyor bu kitapta. Hollis, dış başarıların, rollerin ve kimliklerin ötesinde ruhun özgün sesine dönmeyi anlatıyor. İlk yarıda dünyayı inşa ederiz, ikinci yarıdaysa ruhumuzu diyor. İçimizdeki yorgunlukla ilgili ise şöyle söylüyor. Büyümenin bedeli konfor alanını terk etmektir. Belki de büyümek yorulmayı göze almak demektir diyor. Ancak biz modern insanlar dinlenmeyi bile bir performansa dönüştürdük, öyle değil mi? Byung-Chul Han'ın Yorgunluk Toplumu isimli kitabında modern insan artık yapmamayı bile beceremez der. Yorgunluk toplumunun temel özelliğini hiçbir şey yapmamaya tahammül edememek, yani yapmama yetisini kaybetmiş olmak olarak tanımlıyor. Oysa gerçek dinlenme yapmamaktan doğar diyor. Hiçbir şeyi düzeltmeye, ispatlamaya, dönüştürmeye çalışmadan sadece var olmaktan bahsediyor. İşte o anda tatlı karanlık belirir içimizdeki dinginliğin, teslimiyetin ve kabullenişin sesiyle ve sonra o karanlığın içinden yavaş, temkinli ama kararlı bir şey kıpırdar. Kendini dinlendiren ruh yeniden harekete geçmek ister. İşte o anda duyduğumuz fısıltı modern çağın en çok alıntılanan cümlesi olur. Hangi cümle olabilir? Hiç düşündünüz mü? Tutkunuzun peşinden gidin.
Bu söz Joseph Campbell'a aittir ama zamanla öyle ticarileşmiştir ki içindeki ruhu unuturuz. Sanki içimizde keşfedilmeyi bekleyen bir cevher varmış da tek yapmamız gereken onu bulup koşmakmış gibi hissederiz. Oysa Campbell burada bir tutkudan ziyade bir canlılık duygusundan bahsediyor. Doğada da hayatta da yollar baştan sona görünmez diyor. Şanslıysak yalnızca ilk işaretleri görürüz. Onları izlersek belki bir sonraki işareti de görürüz. Yani tutkunun peşinden gitmek demek bildiğimiz bir hedefe yönelmek değil, bilinmeyenin içinde iz sürmeyi göze almaktır. Eğer yolun sonunu baştan görüyorsak bilin ki o bizim yolumuz değildir diye de ekliyor. Burada hemen birkaç film önerisi vermek istiyorum tam da bununla ilgili. iki bin on bir yapımı olan bir Amerikan filmi Tree of Life. Oyuncuları Brad Pitt ve Sean Penn. İzlemediyseniz e, bu film hayatın anlamı, kayıp ve sevgi arasında bir şiir gibi akıyor. Film boyunca kaderi sevmek fikri görsel olarak işleniyor. Acı, kayıp ve güzellikler iç içe geçiyor. Diğer bir önerim Wild, bir Fransız filmi. Hatta Reese Witherspoon bu rolle Oscar'a aday gösterildi. Cheryl Strayed'in gerçek hikayesinden bir film. Cheryl Strayed bir yazar, annesinin ölümünden sonra kendi kaderini kabullenmeye, suçluluk ve pişmanlıkla yüzleşmeye çıkan bir kadının yürüyüş hikayesi. Bazen kaybolarak bulunur insan diyor ve filmde de bunu çok güzel yansıtıyor bizlere. Neredeyse bu David Whyte'ın tatlı karanlık kavramını bazı sahnelerde birebir hissettiğim bir film. Bir, hatta bir sahnede anne karakter şöyle diyor. İki yol vardır, zerafetle yaşamak ya da doğa ile. Her ikisi de acı çeker. Hatta Tiny Beautiful Things adlı bir de dizisi var. Bu dizide de Dear Sugar adlı internet köşesinde yazdığı mektupların derlemesini anlatıyor. İnsanların acılarını, korkularını ve kırık kalplerini empatiyle ele alıyor. Disney Plus'ta izleyebilirsiniz. Sonuncu film önerimse Pixar'ın felsefi harikası olan Soul animasyon filmi. Çoğunuzun izlediğini düşünüyorum ama izlemeyenleriniz için çok öneririm. Bir caz müzisyeni ölümden dönüp yaşamın küçük anlarını fark etmeyi öğreniyor. Bizi hayat bir hedef değil bir akıştıra götüren tadına doyulmaz bir seyir sunuyor. Yıllar sonra Campbell'ın bu tutkunu ara mottosu Afrika savanalarında bir izci tarafından yeniden canlandırıldı. Boyd Varty, bir aslan izcisinin yaşam rehberi adlı kitabında Boyd Varty şöyle söylüyor.
Doğadaki her şey kendi olmayı bilir. Ağaçlar baharı nasıl karşılayacaklarını bilir. Arılar hangi çiçeklere çekileceğini bilirler. Leoparlar yalnızlığın, aslanlar birlikte yaşamanın bekçileri olduklarını bilirler. Ve biz, biz de doğanın bir parçasıyız. Ama modern hayatın meli malıları bizi bu içsel bilgiden uzaklaştırıyor ve kendimizi çoğu zaman kaybolmuş hissediyoruz. Varty'ye göre kaybolmak imkansızdır. Çünkü biz A noktasından B noktasına gitmiyoruz. Biz canlılığımızı arıyoruz ve o canlılık bazen hiç beklemediğimiz bir yerde, bir kokuda, bir melodide, bir sohbette karşımıza çıkar. En son nerede hissetmiştin der Varty, oraya geri dön. Odak noktanı genişlet, kendini ve çevreni dinle çünkü aradığın şeyi görebilmek için kendini eğitmelisin diyor. Hedef ve kontrol odaklı yaşamaya alışan biri için bu oldukça korkutucu bir davet gibi geliyor kulağa, öyle değil mi? Belirsizliğe güvenmek evet oldukça zordur ama bir iz sürücüsü bilir ki yanlış yer diye bir şey yoktur. Afrikalı izciler der ki burada değilmiş yolu, buradaymışa giden yolun en önemli parçasıdır ve onların en sevdiği motto şudur: nereye gittiğimi bilmiyorum ama oraya nasıl varılacağını çok iyi biliyorum. Yani süreçte öğreneceğimden eminim. Belirsizliğe rağmen yürümeye devam edeceğim. Çünkü iz sürmenin kendisi zaten şifadır. Bu yüzden onların kabilesi bu yola şifa yolu der. Campbell'ın son sözleri bu döngüyü kapatır. İnsan hayatın anlamını değil, yaşamın ta kendisini arar. Başımıza gelenler iç dünyamızın en derinlerine işlesin ve biz var olmanın coşkusunu hissedelim. Belki de yolun sonu hiç aydınlık değildir ama canlıdır. Tatlı karanlıktan şifa yoluna uzanan bu geçişte insan bir şey öğrenir. Kaderini sevmeden yürüyemezsin ama yürümeye başladığında kaderin de seninle birlikte değişir. Dilerim bizler de kendi yolumuzda yürürken karanlıktan korkmadan bilmediğimizi bilmenin huzuruyla ilerleyebilelim. Çünkü kaderimizi sevmek hayatla işbirliği yapmayı seçmektir, öyle değil mi? Haftaya pazar düşünce günlüklerinde yeni duyguları ele almak üzere. Hoşça kalın.